Sıkça sorulan sorulardan bir tanesi de transfer öncesi benim rahmim nasıl hazırlanacak? Şimdi rahim hazırlamanın aslında gene çiftin ihtiyacına göre yöntemleri var. Ben burada en sık olanı anlatacağım. Diğer videolarımda başka versiyonları da var, onu söyleyeyim. Eğer çiftin rahmiyle ilgili bir sorun yoksa ben kendi adıma öncelikle çiftin yumurtasının büyümesini bekliyorum. Yani doğala çok yakın bir iş yapmaya çalışıyorum. Ne yapıyorum? Kadının büyüyen, seçilen yumurtasını takip ediyorum. Yumurta seçildikten sonra o yumurta aktif olarak östrojen salmaya başladıktan sonra çok az östrojen desteği vererek o yumurtanın saldığı östrojenin üstüne birazcık östrojen koyup endometriumun yani rahmin iç tabakasının yapılanmasını sağlıyorum. Tam yumurta çatlayacakken, yani yumurta yeterince büyüdü, artık kendi kendine çatlayacak, yani kadın yumurtlayacak. O esnada progesteron hormonunu başlıyorum. Bunun iki tane avantajı var. Bir, yumurtanın kendi saldığı progesteron. İki, benim dışarıdan verdiğim progesteron bir kümülatif, mutual etki yaratıyor. Yani daha fazla tutunma ihtimali, daha fazla reseptör yaratıyor. Bu şekilde progesteron değerini yükselttikten sonra da ben embriyoyu beşinci gün transferi yaptığım için beşinci günde progesteronu yükseltmeye başladıktan sonra embriyoyu koyuyorum. Yaklaşık bu süreç on üç on dört gün sürüyor, on dört on beş gün sürüyor adetin başından itibaren. Çoğunlukla diğer hekimler direkt adetin ikinci, üçüncü gününde hastaya östrojen hormonu vermeye başlıyorlar. Bu benim çok tercih ettiğim bir şey değil. Direkt östrojen vererek kişinin yumurtalığını baskılayıp sadece kendi verdikleri östrojen hormonu, sonradan kendi üstü, üstüne ekledikleri progesteron hormonuyla tedavi ediyorlar. Bu bir tercih. Ben daha doğala yakın olan ve iki kat progesteron hormonu elde edebileceğim bir tedavi şeklini belirliyorum ki donmuş embriyo transferi siklusları için tedavi başarılarımız bu yöntemlerle son derece yüksek. Bununla ilgili de detaylı bilgi almanızı isterim. TüpBebek öncesi yapılması gereken testlerin bir kısmının da mutlaka donmuş embriyo transferi dönemi öncesinde yapılması gerekiyor. Yine tiroid hormonlarınız daha önceden çekilmesi, rahim filminizin çekilmiş olması gerekiyor. Bunları unutmayın. Temel hazırlık parametrelerinin bu noktada atlanmaması lazım. Ezbere değil, çiftin ihtiyacına göre bazı şeyleri düzenlemek gerekiyor. Eğer bu şekilde düzenleyebilirseniz o çifti de oradan ofisinizden gebe olarak evine gönderebilirsiniz. Hatta eve sağlıklı bebek gönderebilirsiniz.